İnanılmaz bir görüntü. Caretta caretta yuvası şu anda yuvadan 100'e yakın kaplumbağa yavrusu çıkış yapıyor. İlk defa böyle bir görüntü görüyorum. İlk defa denk geldik böyle bir şey. Evet, inanılmaz bir görüntü. Caretta caretta yuvasından yavru caretta carettalar şu anda çıkış yapıyor. İztuzu plajında. İlk defa böyle bir görüntüyle karşı karşıya geldik. İnanılmaz bir şey gerçekten. Şöyle yakından 50'ye yakın yavru şu anda kumların altından yuvadan çıkıp denize doğru gidiyorlar. Şimdiye kadar hep belgesellerde izlerdik. İlk defa canlı canlı görme şansı oldu. Şu anda yavrular denize doğru gidiyorlar. Ulaşmaya çalışıyorlar.
Bir tane daha çıktı bak, çıktı bak, çıktı, bir tane daha çıktı bak bundan.
Şahane bir görüntü.